Köpek ne yapıyor? Haydi burada. Burada asıldıydı o ya. Burada asıldıydı ya. Hadi burada oğlum. Aha burada. Aha. Aha lan aha. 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 Burada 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 burada.
Aferin. Ben gördüm.
Ben
<laughs> Atmasam daha da gidecekler.
ben de attım ona burada. Bir baktım üstüne geliyor.
He. Aferin getir oğlum. Aferin oğlum. Senin yenikte görsün. Aferin oğlum getirsin. Getirsin oğlum, aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin. Aferin. Getir oğlum. Getir. Getir. Getir oğlum. Getir. Aferin oğlum. Aferin Barut. Aferin sana.
Vallahi helal lan Barut.
Nereden o mu kaldırdı onu? Hadi ya.
Geri geldi, o, onun önünden kalktı.
Aferin oğluma. Aferin.
O geri girmese kalkmıyordu. Lan ikisi bir girdi herhalde onlar oraya bir.
He.
Senin köpek aşağı geldi. Derede bir şey yaptı o.
Beni gör, ben gördüm onu tavşanı gelirken de hiç seslenmeyin. Kaynaştım ben.